Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip göz atmayı unutmayın. Unutmayın ki anında. En yeni videoları sizler görün arkadaşlar. Şimdi geçelim videomuza. Sençal Kapı'nın dizisinde rol olarak Hatam Hande Erçel dizi setinde tanışmış olduğu Kerem Bursin ile bu dizgin bir aşk yaşamıştı. Kısa bir süre önce ayrılma kararı alan Hande Erçel ve Kerem Bürsin başka tenlerde aşk bulmuşlardı. Kerem Bürsin oyuncu ve model olan sevgilisi Setabin Koyay ile bir aşk yelken atmıştı. Hande Erçel ise başarılı oyuncu. Kan yıldırımla bir aşk yaşamaya başlamıştı. Peki Hande Erçel nasıl bir paylaşımlarda bulundu arkadaşlar? Hepsini videomda izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.